Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Ayı Simulator oynayacağız. Evet, üstüme de bakarak ne kadar uyumlu giymişim. Tam bir ayı kombini. Çevremde çok fazla ayı var ama ben hayatımda ilk kez olacağım. Bakalım ayı yaşamı nasıl olacak? Eğer like'ınızı attıysanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olduysanız hızlı bir şekilde ayı yaşamına serice giriş yapıyoruz. Yeni ayı. Okey. Ben bir yeni ayıyım. Aha da burası Arne Forest. Arne ormanına giriş yaptık. Burası benim inim mi? Vallahi burası benim mağaram. Bakalım, bak burada bir şey var. Ne o? Pet şişe mi bu? Alalım efendim. Başka neler var? Bak bunu yiyebiliyor muyum ben acaba? Anlamadım. Şöyle ayı. Şöyle ayı. <laughs> Evet, burada mağaramdan giriş yapıyorum. Ne güzel bir mağaraymış ya burası. Vallahi ben ayı olmayarak da burada yaşayabilirim. Ayı goals. Find and eat everything in each region. Okay, okay. Çok fazla prosedürleri okumaya gerek yok arkadaşlar. Bu arada harbiden aşırı güzel bir yer. Oo, neler var neler yok. Karnım da epey acıkmıştı efendim. Şöyle ilerlemek isterim. Bu arada ayı yaşamı zormuş, görüyorsunuz. Aha, bir dakika, şurada ben bir şey mi gördüm? Taş. Hadi bakalım. Oo, oha, şelale var. Ciddi misin? Hopla hopla. Abi manzarayı kes. Of of of. Şuradan düşmeyeyim lütfen. Ay çok iyi bir yer bura. Aa, gerçekten şu an ayı olmak istedim. Böyle inelim bakalım, buralarda kartal martal bir şeyler yok mu ya? Vallahi kalorileri, kalorileri yaktık ha. Aman düşmeyeyim de aman. Ne olur ölmeyeyim. Daha karnım aç lütfen. Şöyle ilerleyelim bakalım. Ay niye böyle sürünerek gidiyor gibiyim? Bak şurada bir şey görüyorum. Aha. Kuşçuk. Merhaba, sakın kaçma. Sakın kaçma ya aman. Of. Niye kaçtın? Ne yapmam lazım ki? Pençeyi nasıl atıyorum bu arada? Pençeyi, emani. Pençeyi nasıl atacağım bilmiyorum. Aa, şu an eğiliyorum. Tamam. Ama pençeyi nasıl atıyorum? Ha böyle. Ya atabilirmişim ya aman. Melgrove Crack. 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 Buralardan balık tutabilirim bence. Girelim içi. Aa, yüzüyorum. Balık var mı balık? Görebiliyor muyuz balık? Ay şu an biraz chill takılmak istiyorum canım. Oh, derede yüzüyorum ya, ne güzel iş ya. Vallahi süper ya. Ama buradan geçemeyecek gibiyim. Eğilelim biraz. Evet şöyle. İlerle kardeş. Ben bir balık avlamayı planlıyorum ama buralarda hiç balık. Bir dakika bir dakika bir dakika da yanımdan balık mı geçti? Şunlar ne, sazlık mı bunlar ya? Aman balık bulamadım. İlerleyelim, kalkalım bari şuradan, ne yapalım? Ne bulabilirim başka? Bugün bence açız. Bak şu kuşa sessizce. Gitmem lazım.
Yavaş. Az önce kaçırdım elimden. Bu sefer kaçıramam. Yavaş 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 yavaş. Açım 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 efendim. Lütfen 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 lütfen. Aa! Ya yine kaçırdım ya. Of, ördekmiş bu arada. Pont ördeği. Elimden kaçan e, hayvanın ismi. Tavşan var bak. Hızlı nasıl ilerleyebilirim abi? Hızlı. Tavşan! Tavşan bana seri çılgın atıyor. Tavşanı kovalayamıyorum ki, çok hızlı gidiyor. Hızlandırma seçeneği yok mu? Abi ben bunu bir ömür billah yakalayamam. <laughs> Ne olur gel. Tavşan şu an baga girdi. Aha ben bu tavşanı. Allah Allah. Aa, aa. Ay. Ama üzüldüm ben şimdi ya. Niye böyle oldu? Tan Rabbit'ini yakaladım. E sadece öldürdüm. Hadi yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Niye öldürdüm ben bunu? Ey bas. Yedim şimdi işte. Puh. Gitti tavşan. Ne yapayım arkadaşlar? Mecbur. Doğal sirkülasyon. Güçlü olan diğerini yiyor. Hopla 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 bakayım. Ne var oralarda? Bir kartal martal bıldırcın mıldırcın yok mu? Anam hoplayamıyorum kız. Kaldık burada değil mi? Hopla hopla hopla. Hopla. Ne var orada? Bak aa, şurada bir şeyler var. Şunlar ne? Ne o? Bak orada bir şeyler var harbiden. Çöp mü? Burada da mı ya? Burada da mı? Şaka mısınız abi ya? Harbiden şaka mısınız? Bu ne ya? Pislikler çöplerini buraya atmışlar ya. Bak, sizin çöplerinizi ayılar yemek zorunda kalıyor. Yapmayın. Orada bir şeyler görüyorum. Neler var neler yok. Aha vallahi hareket eden. Şu ördeği bu sefer kaçıramayacağım. Şu ne? Yine mi çöp? Her yerde çöp var görüyorsunuz. Evet. Şu ördeği kaçırmayacağım bu sefer. Ama bunlar uçuyor. Ne yapayım? Yakalayamıyorum ki. Şşş, hayır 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 hayır. Ya of ya, bunu hiç yiyemiyorum. Canım bir ördek eti çekmişti ya. İzin vermiyorlar yememe. Şu manzaraya bir bakalım. Başka yiyebileceğim neler var? Ay olmak çok sıkıcıymış ya. Yani güzel görünüyor da bayağı sıkıcı bence. Sürekli yemek arıyorum. Yatıyorum, uyuyorum. Ha, tamamladık burayı mesela. Akşam mı oldu? İkinci gün. Başka bir ormanda mıyız? Nidogorge. Ee, evet, burası neresi? Burası beni başka bir ormana ışınlamış herhalde adam. Ama bak manzara falan çok güzel. Şurada uyuyam, uyumak isterim. Çiçeklerin gerçekçiliği. Oo, yiyebiliyor muyum çekirdek? Çekirdek çitlemek istiyorum ya. Niye çitleyemiyorum? Ay çekirdeği var ya. Ay çiçeği. Bir şey diyeceğim. Bak ay çiçeği varsa bil ki burada bir yaşam alanı var. Evet. Bakalım nereye gideceğiz? Hadi bakalım.
Orada ben bir köprü gibi bir şey görüyorum. Acaba nedir o? Karnım da aç gibi biraz sanki. Ya da tok muyum bilmiyorum. Ama ayılar her zaman aç olduğunu biliyorsunuz değil mi? Hoplayamıyorum arkadaşlar. Gidemiyorum. Niye gidemedim? Burası e, çıkamayacağım kadar yüksek bir yer herhalde. Evet. Hoplayamadığıma göre bayağı yüksek bir yer. Şöyle otların arasından geçelim. Nane mi bunlar? Allah burada bak bir, bir yaşam alanı olsa da bir insan insan yesem. Bak bu ne diyor? Honey bee. Aa, arılar. Şuraya çık. Çık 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 çık. Ne bura? Vallahi bak burada bir şey var. Ne var burada ya? Arıların yaşam alanı. O zaman burada bal vardır. Bak. Bak burada bal vardır. Bal nerede bal? Bal yemem lazım. Ben bir arıyım. Ha pardon, o ayıyım. <laughs> Arayım da o. Ben bir ayıyım. Ben bir ayıyım. Bal bulup bal yerim. Çünkü ben bir ayıyım. Burada gizli bir geçit var abi. Şaka mısın ya? Kapı var harbiden. Çıkamıyorum ama. Niye? Ay çok çıkmak çok zor. Arkamda biri var sandım. Ha? Aç bakalım. Bu kapı. Aa, bu kapıdan geçebilmem için yedi yüz yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş yedi tane ayıya mı şeyim var? Nasıl ya? Niye açamıyorum? Belki kırabilirim. Ha? Sanki kırabilirim gibi ya. Yok, kıramıyorum. Nasıl bir şeymiş? Nasıl nasıl açamadım ya ben bunu? Bu arada benim gücüm bitiyor. Bir dakika. Benim gücüm bitiyor. Yemek de yiyemedik. Vallahi güç bitmek üzere. Şu ballar nerede ya ballar? Nerede bu bal? Bir şeyler yemem lazım. Gücüm yok. Kapıyı bile kıramadım. Ne yesek ki ya? Çevremizde de tavşan eti meti bulamıyoruz ki baksana. Nerede? Gel bile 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 bile. <laughs> Tavşanları bu şekilde çağıran bir ayı. Gel bile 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 bile. Aha, orada ne var? Taş mı var acaba? Taş yiyeyim ben en iyisi ya. Yapacak bir şey yok. Taş yiyeyim arkadaş. Oo, ne güzel geçtim köprüden. Köprüden geçti ayı köprüden. Taşmış harbiden. Ben senden gidemiyorum. Aman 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 aman. Ayıların da <laughs> bir yaşam tarzı var arkadaşlar. Şöyle burası korumuş bir nehir herhal. Bugün yiyebilecek hiçbir şey bulamadık. Karnım aç, sırtım da aç. Ee, Ee, ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten kapıyı da geçemedik. O kapıda gizemli bir kapı vardı vallahi. Oradan başka bir yere bir ışınlanıyorduk diye düşünmekteyim ben ama beni almadılar. Niye bu ayı hiç koşmuyor? Ee, evet. Normal ayılar koşan hayvanlar ya. Niye bu koşmuyor? Bak şurada bir kule var. Gözetleme kulesi. Aha. Vallahi bak burada köprü varsa eğer bir yaşam alanı vardır. Net araba falan gidiliyor. Hadi bakalım. Biz bir şehre inme vakti geldi. Şu an buraya bir giriş yasak demişler ama bu bize engel değil bence. Şuradan hoplayabiliriz diye düşünmekteyim. Gayet toplanıyormuş yani. <laughs> Ee? Oy. Burası nasıl mekanlar ya? Biraz ürktüm. Oh my. Oy uçurum burası. Aman diyeyim aman. Dön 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 abi. <gasps> Ay düşeceğim düşeceğim bir dakika düşeceğim. Ay, çok korkunç harbiden. Buradan nasıl geçeceğiz peki ayı kardeş? Ha? Şöyle geçelim. Yine insan yaşam alanına ulaşamadık ama. Neresi acaba? Hiçbir insan insan yok mu ya? Acıktık be. Bir şey değil mi? Orası terörist mi var acaba buralarda? <gasps> Ha? Vallahi o şeyler neydi böyle? Askeri çatışma mı var burada, anlamadım ben. Bir teröristleri yemek isterim arkadaşlar. Hoplayamıyorum ha bak. Gücüm buna engel değil. Aa, gözetleme kulesine çıkmak istiyorum. Nasıl çıkabilirim ya? Ağaca da tırmanamıyoruz. İşin kötü tarafı. Ya hiçbir şey yiyemeyecek miyim ben? Açım diyorum. Şuradan çıkabilir miyiz? Bilmiyorum ki. Bak şuradan bir yol var gibi ha. Vallahi. Hop. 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 Hadi. Şu gözetleme kulesinde yiyecekler olabilir. Hadi kardeş. Hadi kardeş. Hadi. Vallahi az kaldı. Hopla. Hopla be. Hoplasana. Allah düşüyoruz. Hadi hoplayabiliriz. Hadi. Aa düşeceğim. Düşeceğim. Allah vallahi düştüm. <gasps> Neredeyim? Neredeyim? Uçurumdan aşağı düşeceğim şu an. Ha, burada <laughs> baga girdim ben şu an. Çıkamıyorum da. Nasıl ineceğiz ya? Abi geri geri gitsek. Vallahi kaldık burada. Ne yapacağız? Şaka mı ya? Düşeyim bari şuradan. Ne yapayım? Gücüm de... Aha! Gücüm de kalmadı. Ne yapacağız? Kaldık burada. Vallahi kaldık. Nasıl kaldık ya? Abi şuradan hopla bari. Ha? Hopla! Gelmiyorum oraya oraya ya. Lanet olasıca. Aç kaldım. Tavşan mavşan da hiçbir şey yok ya. Ne yiyeceğim ben? Şuradan geçeyim bari. Burası daha hoplanabilir bir yer gibi. Hadi. Hadi. Ya burayı da hoplayamıyorsan artık. Gerçekten. Şöyle ilerleyelim bakalım. Tavşan bulsak rahatlayacağım. Bu arıların yerini de yapamadık. Şu an Kalipso dağlarına tırmanıyoruz arkadaşlar. Evet. Zorlu. Zorlu bir yaşam. Vallahi çok zormuş ayı olmak. Yazık. Şuna bakın. Bir yiyecek bulabilmek için nerelere tırmandım ya. Ne oldu şimdi? Nereye geldim? Hala canım yok. Aha.
Oha, yaylaya mı çıktım ben? Vallahi yaylaya çıktım. Ne bitkiler acaba bunlar? Yabani otlar. O ne, orada bak bir şey var. Şu an e, cennette miyim acaba? Ay çok rüzgarlı. Fotoğraf çektirmek yasaktır diyor. Tamam abi, zaten çekemem. Abi ne olur yiyecek bir şeyler. Bu ne? Işık mı ne bu? Oo. Neymiş? Allah Allah. Garip bir şey bu. Bunu koklamalıyım. Koklayamıyorum. Boş ver, işte gerek yok. İçine zehir mehir atmışlardır. Das Valley. Ee, evet şu an ay bir şey diyeyim mi? Manzarayı kes. Sisli bir ortam ve bayağı gizemli ya. Allah rızası için bir yemek. <laughs> Yalvarırım bir yemek ya. Bunlar ayıyı dile getiren <laughs> hareketler. Gerçekten şu an ayı dile geldi ya. Yemek verin. Yiyecek bir şey. Bir gıdım şeyler. O ne? Mantar. Aa, gücüm yok. Mantarı yiyebilirdim. Şu renkler ne? Ben o renkleri algılayamadım. Çok garip. Buralarda hiçbir çıkış mıkış yok mu ya? Tel örgüyü geçebileceğimiz bir şey. Bir delik melik. Yok mu efendim? İlerleyin. Vallahi hiçbir yer yok gibi. Şöyle yukarıdan bakalım. Net. Aha. Aa, bir dakika! Aa! Kurt beni yedi. Oha! Ben yine mağarama geldim. Allah da kahretmesin. Niye böyle oldu? Ay kurt beni yiyince ben öldüm. Puh! Yazıklar olsun kurt sana. Kuz kardeş. Birlikte yemek yiyebilirdik. Bu mantarı da yiyemiyorum herhalde bu arada. Cık, alınmıyor. Puh Allah ya. Aman. Abi ben buraya gelebilmek için çok uğraşmıştım. Niye böyle yaptınız ya? Bir dakika bakayım benim. Onu kaydetmem lazımdı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte bir ayı yaşamına tanık olduk. Ve gerçekten ayı olmanın ne kadar zor olduğunu algılayabildim. Bir ayı olup kurt tarafından yenildim. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız ki daha bir sürü dağ ve ormana tırmanacağız. Like'la ve yorumla kendinizi belli edin lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.